Hisar'ın İdlib görevi başlıyor. Türkiye'nin yeni nesil yerli silahları, Hisar Hava Savunma Sistemi, Bahar Kalkanı Harekatı için önümüzdeki hafta bölgeye sevk ediliyor. Hisar A T S K unsurlarının hava saldırılarından korunmasını sağlayacak. Aselsan ve R O K E T S A N tarafından milli ve yerli olarak geliştirilen Hisar A Alçak İrtifa Hava Savunma Füze Sistemi Bahar Kalkanı Harekatı için önümüzdeki hafta bölgeye sevk ediliyor. Hisar'ın alçak ve orta irtifa versiyonları bölgeye konuşlandırılacak. Sistemlerle bölgedeki üs bölgeleri ve askerlerin konuşlu olduğu noktalar uçak, helikopter ve insansız hava araçlarının saldırılarına karşı korunacak. Orta İrtifa Hava Savunma Sistemi Hisar onun envantere giriş tarihi ise bir yıl erkene çekildi. Kamikaze D R O N E TUS'ya teslim edildi. Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret A Ş'nin S T M Genel Müdürü Murat İkinci, Kamikaze Dronların Savunma Sanayi Başkanlığı S S B tarafından S T M'ye verilen görevle üç yıldır üretildiğini söyledi. S T M Genel Müdürü Murat İkinci, bunların ilk örneklerini geçen T S K'ya verdik. Şu anda döner kanat kargo platformumuz, S S B aracılığıyla silahlı kuvvetlerimize teslim edilmiş durumda ve onlar tarafından başarılı şekilde kullanılıyor. Bizim döner kanatımızın yanı sıra sabit kanatlı yine kamikaze İHA dediğimiz Alpagu platformumuzun da testleri devam ediyor. Bunları da yakın zamanda T S K'nın kullanımına sunmayı hedefliyoruz, dedi. dört yüz platformun TUS'ya teslimi planlanıyor. Şu anda yüzün üzerinde kargunun T S K'ya teslim edildiğini ve bundan sonraki aşamalarda da parti parti teslimatlar olacağını ifade eden İkinci, şunları söyledi: yaklaşık dört yüz platformun yakın zamanda T S K'ya teslim edilmesi planlanıyor. Bunlar küçük dronlar. Üzerlerinde patlayıcı taşıyabilen dronlar. Bunların özelliği, asimetrik terör operasyonlarında ve asimetrik savaşlarda, özellikle terör açısından veya tehdit açısından riskli bölgelere Mehmetçik girmeden önce o bölgedeki tehditleri algılayıp bertaraf etmelerini sağlayan sistemler. Bunlar sahadaki erlerimiz tarafından kolaylıkla kullanılabiliyor. Herhangi bir komuta merkezine ve cihaza ihtiyaç duymuyorlar. İsterlerse, üzerlerinde taşıdıkları patlayıcıları o tehdidi bertaraf etmek için kullanabiliyorlar. Bu anlamda terör operasyonlarında çok ciddi katkı sağladığını düşünüyoruz. G P S olmayan ortamlarda görev yapacak, kamikaze dronların G P S olmayan ortamda görev yapmasına imkan sağlayacak Kerkes projesi hakkında da bilgi veren İkinci, bu proje aracılığıyla bundan sonraki aşamalarda bizim dronlarımız, üzerindeki yapay zeka ve bilgisayarla görü kabiliyetleriyle, G P S olmayan yani konumlandırma özelliği bulunmayan ortamlarda ve karıştırma uygulanan ortamlarda da sürü operasyonu yapabilecek şekilde geliştirmeleri devam ediyor. İnşallah bir sene içinde bu özelliklere sahip olan, merkezi değil dağıtık sürü özelliğine sahip olan dronlarımızı da silahlı kuvvetlerimizin kullanımına sunacağız. Hali hazırda teslim ettiğimiz platformlarımızda merkezi sürü kabiliyeti bulunuyor, ifadelerini kullandı.